Mikrofon, merhaba arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün Arka Sokaklar 719. bölüm 3. fragmanını profesyonel olarak inceleyeceğiz. 20. sezon daha şimdiden büyük bir heyecan yarattı ve bu yeni fragman bize birçok ipucu veriyor. Gelin sahneleri adım adım birlikte değerlendirelim. Mikrofon, fragman gergin bir operasyonla açılıyor. Daha ilk saniyelerde bunun sıradan bir vaka olmadığı belli oluyor. Ekip üzerinde büyük bir baskı var ve ton, ciddi bir tehlikeyi işaret ediyor. Bana göre bu durum, dizinin en güçlü yanını gösteriyor: polis görevini insan duygularıyla buluşturmak. Mikrofon, öne çıkan en büyük detaylardan biri de Sena Vurgun'un geri dönüşü. 19. sezondaki ayrılığından sonra, bu dönüş uzun süredir merakla bekleniyordu. Peki ekip onu yeniden kabul edecek mi, yoksa geçmişi yeni çatışmalara mı yol açacak? Benim kişisel görüşüm, Sena'nın dönüşünün hikayeye taze bir enerji ve yeni gerilimler katacağı yönünde. Mikrofon, fragmanda ayrıca klasik arka sokaklar aksiyonunu da görüyoruz. Kovalamacalar, çatışmalar ve taktiksel operasyonlar bir kez daha öne çıkıyor. Ama dikkat çekici olan nokta, final öncesinde kameranın ekibi hep birlikte göstermesi. Bu anlatım dili, 20 sezondur diziyi ayakta tutan sadakat ve kardeşlik temasını bir kez daha vurguluyor. Mikrofon, aksiyonun ötesinde fragman derin duygulara da işaret ediyor. Kişisel fedakarlıklar, aile içi sorunlar ve görevin ağır bedeli net bir şekilde hissettiriliyor. Bence dizi izleyiciyle en çok burada bağ kuruyor çünkü sadece suçluları yakalamak değil, aynı zamanda polislerin ödediği kişisel bedel de ekrana yansıyor. Mikrofon, benim profesyonel görüşüm şu ki, Arka Sokaklar 719 bölümü güçlü bir aksiyon ve dram dengesine işaret ediyor. Tanıdık yüzlerin geri dönüşü, operasyonun yoğunluğu ve fragmandaki duygusal derinlik bu bölümü son dönemlerin en iddialı tanıtımlarından biri haline getiriyor. Eğer tempo böyle devam ederse, 20. sezonun izleyicilerin favorisi olma ihtimali yüksek. Mikrofon, bizim analizimiz bu kadar. Peki siz Sena Vurgun'un dönüşü hakkında ne düşünüyorsunuz? Takımın dengelerini değiştirecek mi? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni analizlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.